Rüyada ısırılmak ne anlama gelir? Rüyada ısırılmak genel hatlarıyla kötüye yorumlanır. Rüyada ısırıldığını gören şahsın rakipleriyle gireceği mücadelelerde mağlup olması anlamına gelir. Bu rüyaya maruz kalan şahsın etrafındaki düşmanlarının ona karşı fırsat kolladığı şeklinde de yorumlanır. Rüyada insan tarafından ısırılmak, ısırıldığı kişiden nankörlük ve de vefasızlık göreceğine, bu sebeple yine yıkılan kişinin kendisi olacağına işaret eder. Rüyada bebek tarafından ısırılmak ise huzur ve sağlık olarak yorumlanır. Rüyada kedi tarafından ısırılmak ise her zaman güvendiği, sevdiği, saydığı bir kişinin ihanetine uğramaya işarettir. Rüyada örümcek tarafından ısırılmak ise şans isabet edecek demektir. Rüyayı gören kişinin Allah tarafından müjdeli ve sürpriz gelişmelerle karşılaşmasına, bunu da kendisi için mucize olarak kabul etmesine işarettir. Rüyada yılan tarafından ısırılmak ise gerek maddi gerekse manevi bakımdan büyük bir yıkım yaşamaya, kendini uzun süre toparlayamayacağı anlamına gelir. Başkaları sebebiyle yaşanacak büyük zorluklara ve yıkımlara işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.